Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Yıldız şehriye çorbası yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 çay bardağı yıldız şehriye, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı tereyağı, pul biber ve nane. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Salçamızı ekleyip kavuruyoruz. Pul biberini ve naneyi ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. 4 su bardağı suyumuzu ekleyip kaynatıyoruz. Kaynayan suyumuza şehriyelerimizi ekliyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz. Çorbamızı kısık ateşte yaklaşık 15-20 dakika kaynatıyoruz. Çorbamız kaynadı. Yıldız şehriye çorbamız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.